Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Birazcık hastalıktan çıktığım için böyle sesimde çatallaşma oluyor, kusura bakmayın. Şimdi ben bu yarım bıraktığım kısa küçük oyuna devam edeceğim arkadaşlar. Kendi bölümlerini bitirdikten sonra ekstra böyle bölüm indirip de oynayacağımı, devam edeceğimi zannetmiyorum. Sadece böyle arada çerezlik oyun olsun diye oynuyorum yani, haberiniz olsun. Ay, gözümden kendimi görüyorum. Neyse hadi geçelim. <laughs> Bakın, ay! Ödüm koptu. Kendimi yaptım. Önümde kendim varım. Bak gördün mü göbeğim? Ya üf, dönemiyorum. Selfie çektim, önde kendim varım. Haberiniz olsun. Neyse. Koş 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 koş. Ay. Hı. Ay. Ah! Şu kamera açısıyla gerçekten çıkması gerekiyor. Yaptım sanırım. Yeah. Hı. Ah. Süper. Ay, oyunu unutmuşum bu arada. Bayağı sessizleşmemden anlaşılıyordur. Hı. Bunu geçmem zor yani. Ay. Çok bir başarım açtım. Yani diyorum ya, bir daha oynar mıyım? No. Çıkamıyorum. Çok şükür. Ay ha gayret aşkım, ha gayret. Atladıktan sonra düşme bari. Hı? İttir bakayım şunu da. Neymiş? Hayırdır? Heh. Ne varmış burada? <clears throat> Tutmayın beni, çok fenayım. Buradan düşerim.
Ay bismillah. Ay önüme bakın, önüme bakın. <laughs> Ben varım Allah. Aa! Bismillah. Ay. Çok şükür. Şimdi Allah, buraya gitmem gerektiği çok bariz de bakayım. Hı. Helal kız. Nasıl koştum ben oraya? Azıcık gittim. Bunu atlayacağım çünkü belli ki. Dur. Ay çok gitme. Ay olmadı. Ah, ah. Ben yaptım mı gerçekten bunu ya? Hadi bismillah. Allah. Ay, pardon, inanamıyorum, kusura bakmayın da. <laughs> Bu bana yani zor geliyor. Neden? Uzun zamandır kan vahşet oynadığım için galiba arkadaşlar. Epey zor geldi yani. Uzun zaman sonra fizikle ilgili bir oyun. Yok. Ay. Ne de güzelmiş burası böyle. Bir şey yapabiliyoruz mu? Ay. Özür dilerim. Ayağım kesilir, ölürüm ölürüm şimdi, dur ya. Ay. Ni ni ni. Geçtik. Şimdi bir şey daha oynayayım. Bence. Bu bölümü daha oynayayım. <sighs> Şurayı açacağız belki. Ah. Aha girdim valla. Buradan kapı açılmıyor. Şunu da buraya kıracağımı düşünüyorum. Ah. Önce şunu.
Ah. Wow. İyiymiş. Değil mi? Hmm. Yap. Şurada bir duvar var, onu kıracağım hemen. Ya beni alsanıza şuraya. Çat. <laughs> Şimdi buna ihtiyacım var. Geri gel. Topla dön. <laughs> Benim çekişe baktım. İnşallah yapabilirim bunu. Ah, helal kız, helal kız. Vallahi atladım he. <clears throat> Bu neymiş şimdi? Şurada. Bunu çekebiliyor. Aa, oynuyor yerinden. Şu oynama sesi. Zor. Aha bak nasıl zorlayacağım yani, biliyor musun? Kış kış kış. Ah. Kapı açılıyor. Şunu şunun üstüne denk getirin. Ay tatlış ya. Ay, hoş. Fena değil yani. Şunu da ayaklarını çekeyim. <clears throat> Şunu da çekelim. Ay. Tabii kapı açılmıyor. Ben bunu tutamayacağım da. Onun için. Nasıl ama zekice ya. Küçük detaylar güzel. Bu değişikmiş ya. <laughs> Bu bölümü beğendim. Burası biraz zor gibi görünüyor. Şu orta yolu.
Bakayım. Atlayabilecek miyim buradan? Atladım. Yani şunu alıp da kapının <clears throat> açılması için şu siyah bloğun üzerine koyacağım belli ki. Artık buradan sonra da yapamazsam oha diyecektim. Ama sonunda. Gerçekten sonunda. Hı. Ay kurban olayım, bu ne biçim zor bir yerde. Ay. Öldüm. Bir şey var, onu alacağız tabii. Ah. Sürpriz. <laughs> Şu duvarı mı kıracağım acaba? Şurada duvar var. Aynen. Süper. Bu buna engel olmuş. Oh. Sinematik müzikler de iyi. At beni yukarı. Heh. Şurada yine kutu koyacağımız bir yer var. <clears throat> Tam burada kutu var mı? Ah, süper. Ay korktum ben. Çok şükür. Şunu şimdi karşıya alalım.
Koyacağız diye Allah'ım. Aşkım daha ne yapayım al ya. Oldu mu? <laughs> Bit artık lütfen bit. Ay kendimi <clears throat> gerçekten yapı denetim, her türlü her türlü uzmanlık alanında hissediyorum bu bölümde. Ay. Benim gibi prensesler niye yani böyle şeyler yaptırıyorsunuz hocam bana? Şuraya zıplayacağım aynen. Hı. Merdiven, okey. Şunu çekiyor muyum oradan? Ay. Kız o neydi kız? Şurada bir şey var. Hop. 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 Allah. Ay arkadaşlar. Kaba kuvvet bitti. Yani bu bölüm neydi Allah'ım, beni inanılmaz yordu. Tabii ki ben keseceğim için çok görünmeyecek ama üçüncüyü oynamayacağım. İkinci yeterli. Ay, iki tane oynamış olayım yani. Ay güzel de bir bölüme geçtik ha. Sanırım bu bölümün adı Kale. Neyse bunu da bir sonraki partta oynayayım. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Allah yorucu. Harika değil mi karakterim? Aley. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.